Herkese merhaba, ben Sena.
Ben de Ozan.
Versus'un yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine çok heyecanlıyız. Güzel bir içerik hazırladığımızı düşünüyoruz. Önceki bölümlerden farklı olarak bugün tenis konuşacağız. Steffi Graf, Monica Seles'in rekabetini konuşacağız bugün. Ozan, girişte sen bir şeyler söylemek ister misin?
Yani bugün hem daha farklı, diğer bölümlerden daha farklı ve daha dramatik bir hikayeyi anlatacağız.
Aynen öyle.
İyi seyirler diyorum. <laughs>
Umarım siz de seversiniz. Steffi Graf aslında 1990'ların, tabii yine <laughs> girişte önce şeyi söyleyelim. Biraz hayatıyla, kariyeriyle aslında başlayacağız yine.
Hı hı.
Steffi Graf 1990'ların en dominant oyuncusu aslında. Bunun hatta bir adım öncesi 1980'lerin de kariyerinde önemli bir yeri var adını duyurmasında. Ancak 90'ların dominant oyuncusu diyoruz ama 90'lar başlarken aslında 8 Grand Slam ve bir de olimpiyat altını var Steffi Graf'ın.
Hı hı.
Yani ben altını çizmek istiyorum ki 8 Grand Slam, bir olimpiyat altını hiç kolay değil gerçekten.
Kesinlikle.
Hele o dönemlerde olimpiyat altını almak hiç hiç kolay değil. Burada aslında en büyük, yani en kritik dönüm noktası belki de en büyük yıl 1988. Steffi Graf bu yıl Golden Slam yapıyor. Bu da şu demek, aynı yıl içerisinde 4 Grand Slam alıp True Grand Slam yapan, yani biz buna takvim slam'i ya da kariyer slam'i de diyoruz. Bunu yapan tenisçinin bir de olimpiyat altını alması anlamına geliyor aslında. Ve bunu uzun süre sadece başaran Steffi Graf'tı. Yani bu da <laughs> gerçekten hani deyim yerindeyse kariyerinin bir ön izlemesini aslında burada yapıyor bir nevi.
<chuckles> Evet. Bir de bunu çok genç yaşta yapıyor. Onu da belirtmek lazım.
Kesinlikle öyle.
<chuckles>
Tabii o dönemlerde, o yıllarda Graf'ın rakiplerinden biri Sanchez yıllar sonra bir röportajında şunu diyor.
Hı hı.
8-10 çok üst seviye oyuncu rekabet halindeydik. Bir numara olmak ya da Grand Slam kazanmak öylece kucağınıza düşen bir şey değildi. Bugün fırsatlar daha fazla, şampiyon olmadan da bir numara olunabiliyor. 90'lar WTA'nın en kaliteli dönemiydi diyor. Hani bu da bir yandan aslında hala o dönemki rekabet eden aslında sporculara hani bir şey paye veriyor aslında şimdiye göre.
Evet. <chuckles>
Önemli rekabetler vardı gerçekten o dönem ama hani büyük resme bakarsak her sekansın, yani her dönemin, her oyuncunun kendine göre tabii avantajları, dezavantajları da var elbette.
Hı hı. Kesinlikle.
Bu anlamda 1993'teki Wimbledon finali de önemli. Steffi Graf'la Novotna arasında geçiyor ve Graf Novotna'ya karşı Wimbledon finalini kazanıp şampiyon oluyor. Novotna ise yıllar sonra o maç için şunları söylüyor. O anı hiç unutmadım. İnsanlar Graf'a kaybetmenin kötü bir hatıra olduğunu zannediyor. Oysa bu başıma gelen en güzel şeydi.
Ertesi gün açtığım her gazetenin ilk sayfasında ben vardım. Sanki finali ben kazanmışım gibi diyor. Yani hani bu da hem Novotna'nın bu spora bakışını, tenise bakışını, hem Graf'ın rakibi olmanın aslında ona ne kadar saygı duyduğunu, ne kadar hayran olduğunu da hani gösteriyor bir nevi bana göre. Önemli ve güzel sözler gerçekten.
Evet, tam sporun ruhunu yansıtıyor diyebiliriz.
Kesinlikle öyle.
<chuckles>
Steffi Maria Graf aslında hayatına etki eden iki önemli isim var. Belki sizlerin de bileceği üzere Wimbledon sırasında tanıştı, daha sonra evlendiği eşi Andre Agassi ve babası. İkisinin hayatında önemli bir yeri var gerçekten. Babası Steffi'yi 3 yaşında tenise yönlendiriyor ve aslında babasının tenisle alakası yok ama hani bir ilgisi var ve bir öngörüsü aslında var diyebiliriz sanırım.
Hı hı. <chuckles>
Büyük bir öngörü hatta. Zaten babası onun hem menajerliğini hem koçluğunu da yapıyor daha sonra.
Hı hı.
Büyük bir önsezi dedik. Şöyle evlerinin salonunda topa vurmakla başlayan bir serüven aslında ve bizi böylesine de bir kariyere şahit kılıyor bir nevi. Hani <laughs> öngörü yani hani haksız sayılmamış diyelim.
<chuckles> <chuckles>
Graf aslında çocukluğunda tahta raketle oynamaya başlıyor ve ilk tam profesyonel sezonunda 13 yaşında oynuyor.
Hı hı.
Yani çok erken bir yaş gerçekten.
Hı hı.
Teniste evet kariyerler erken başlıyor, çıkışlar erken olabiliyor, şampiyonluklar ama 13 yaşta gerçekten kolay değil.
Evet.
İlk profesyonel sezon bu 1982'den sadece 4 yıl sonra da, Ozan da biraz sonra zaten bahsedecek.
Hı hı.
Navratilova ve Evert zirvedeyken aslında tam o dönem Graf'ın hani nefesi 3 numarada enselerindeydi diyebiliriz bir nevi. Çünkü Graf gerçekten onların arkasından hani büyük bir çıkış yakalıyor.
Evet.
Onlar zirvedeyken o da 3 numaraya yerleşiyor. Daha sonra zaten ikisinin arasına da yerleşiyor. Hatta 2 numaraya da çıkıyor yine aynı dönemde.
Hı hı.
İlk Slam şampiyonluğu 1987 Roland Garros, yani Fransa açık. 1987 Fransa açık kazanıyor ve kadınlar tenisinde 1 numaraya çıkıyor dünyada. Çok önemli. Hani 1987'de daha bir numaraya çıkması, 90'lara daha gelmedik.
Evet.
Hani tam rekabet kısmından bahsetmedik bile. Bu da çok önemli. Burada tabii önemli aslında dönüm noktaları var. Avustralya açıkta Evert'ı, Roland Garros'ta Zvereva'yı, Wimbledon'da Navratilova'yı, Amerika açıkta Sabatini'yi yenip hani deyim yerindeyse yenmediği rakibi yok o dönem gerçekten. Rod Laver'ın kariyer, biraz önce söylediğim gibi kariyer ve True Grand Slam'ini tekrarlıyor ve tam 20 yıl sonra. Ve bu çok önemli bir başarı. Bunu tekrarlayabilmek çok zor gerçekten. Rod Laver demişken de aslında Rod Laver hani büyük efsane, belki bilenleriniz hatırlayacaktır. Avustralya açığı da büyük bir efsane gerçekten. Avustralya açığı da hala yerinde takip ediyor. Bu seneyi de sanırım ben yanlış bilmiyorsam yine yerinde takip etti ve kendi adına özel kortta Rod Laver. <laughs> Yani o da çok önemli. Onu da söylemiş olalım. Tabii şimdi Steffi Graf'tan bahsettik. Hani kariyeri aslında kazanılan 22 Grand Slam var.
Ve her biri en az 4 kez. Bu da çok önemli. 377 hafta bir numarada kalıyor. Çok büyük bir dominasyon. Çok uzun bir süre 377 hafta. Hani şimdilerde biz mesela konuşuyoruz.
Evet.
O zaman için daha da başarılması zor. Başarılması güç geliyor gerçekten. Hani rüyalarda görülecek kadar böyle büyülü ve bizleri o kariyere şahit edecek kadar da gerçek. Yani bu yaşandı arkadaşlar. <laughs> Yani bana çok inanılmaz geliyor gerçekten. Çok önemli, güzel ve büyük bir kariyeri var Steffi Graf'ın.
Evet, senin de dediğin gibi cidden çok genç yaşta buralara, üst basamaklara çıkması cidden çok kıymetli. Madalyonun diğer yüzüne baktığımızda da Monica Seles var. O da aslında benzer bir şekilde çok genç yaşlarda başlıyor bu işe. O zamanlar Yugoslavya'nın Novi Sad kentinde dünyaya geliyor ve koçluğunu babası Karol yapıyor. Zaten babasının 98'deki ölümüne kadar da koçluğunu o sürdürüyor. İlk kez aslında babasıyla otoparkta tenis oynamaya başlıyorlar Seles'le babası. Ve 11 yaşına geldiğinde de Junior Orange Bowl'u kazanarak ünlü koç Nick Bollettieri'nin dikkatini çekiyor ve 12 yaşında Nick Bollettieri'nin akademisine başlıyor Amerika'da. Amerika'ya taşınıyor. Sonrasında 15 yaşında o da profesyonel tenise adım atıyor. Aynı Graf gibi. Ve çok etkileyici bir sezona imza atıyor ve Houston'da tur seviyesindeki ilk şampiyonluğunu kazanıyor. Roland Garros'taki ilk Grand Slam'inde Steffi Graf'la yine yarı finalde karşı karşıya geliyor. Orada kaybediyor ama. Ve dünya sıralamasında adını 6. sıraya yazdırıyor. Şimdi kariyerindeki en büyük patlamaya geldiğimizde de 1990 Fransa açık şampiyonluğu. Onu da birazdan detaylarına gireceğiz. <laughs> Bunu takip eden 3 yıl içinde de 3 kez Fransa açığı kazanıyor. 3 kez de Avustralya açık, 2 kez de ABD açığı kazanıyor. Ve 92'de aslında Wimbledon finaline de ulaşıyor. Maalesef Graf'a kaybediyor orada da.
Kolay değil arkadaşlar.
<laughs> Yani kariyerindeki kazanmak istediği belki de tek turnuva olabilir Wimbledon.
Kolay değil.
Çünkü o dörtlemeyi, o da kariyer Grand Slam'ini yapmayı çok istiyor. Ama yapamıyor. Bu yarıda kalıyor ne yazık ki. 91'de Graf'tan dünya birinciliğini devralıyor. Yani 90'lı yıllarda Seles aslında çok iyi başlıyor bu Fransa açığının getirdiği bir momentumla da.
<laughs>
Gençliği ve güçlü forehand vuruşlarıyla bu dönemde dikkat çekiyor aslında. Sonrasında bir 94'te ABD vatandaşlığına geçme hikayesi var. Onda da 96 ve 2000 olimpiyatlarında ABD için yarışıyor. Aynı zamanda 96, 99 ve 2000 yıllarında Fed Kupası'nı, Amerika'nın Fed Kupası'nı kazanmasında çok önemli bir rol oynuyor. Bir de Monica Seles deyince akla gelen en büyük özelliklerden bir tanesi, tenis isteyenler zaten hemen fark edecektir. Böyle pu diye bir ses çıkarması vururken. <laughs> Böyle ilginç.
Siz bu taklidi görmediniz, duymadınız.
<laughs> Buraya atabiliriz. Yani öyle bir vuruş stili var. Aynı Sharapova gibi. Ve bunu şöyle açıklıyor aslında. Bunun nedenini şöyle açıklıyor.
7 yaşından beri bu sesi çıkartıyorum. Küçük bir kızdım ve o zamanlarda çocuklar için raketler yoktu. Ve babam bana kendi raketini verdi ama çok küçüktüm. Bu yüzden tüm enerjimi buna harcadığım için böyle sesler çıkarıyorum diyor kendisi. Yani Seles'in hayatı da böyleydi.
Yap.
Rekabete geçelim. Graf'la Seles arasında 89 ve 99 yıllar arasında aslında 15 maç yapıyorlar. Bir önceki Navratilova ve Evert karşılaşması rekabeti aslında bir önceki 80'lerin rekabeti. Onlar 80 küsür maça çıkıyorlar yanlış hatırlamıyorsam. Yani ona göre bence çok az ama çok da etkili, evet.
Etkisi büyük. Etkisi büyük.
<laughs> Çok da yani rekabetin etkisini çok hissettiren 15 maç diyebiliriz aslında. 80'lerin sonuna geldiğimizde Navratilova ve Evert'in dominasyonu biraz daha azalmaya başlıyor. Ve bu sırada 1987 Fransa açık finalinde genç bir Alman tenisçi sahneye çıkıyor. Steffi Graf. Steffi Graf, Navratilova ve Evert'ın yanında aslında kendini ikinci sıraya yazdırıyor burada ve finalde Navratilova'yı 3-0 yenerek ilk Grand Slam'ini kazanıyor. Böyle bir kariyer başlangıcı yapıyor. Zaten 89 ve 89 yılları arasında Graf'ın en büyük çıkış yaptığı seneler. 7 Grand Slam kazanıyor. 8, yani kazanabileceği 8'inin 8'de 7'sini kazanıyor. 90'lara geldiğimizde bu sefer da başka bir genç kız görüyoruz. 17 yaşındaki Monica Seles. O da 1990 Fransa açıkta kendini gösteriyor ve finalde Steffi Graf'ın, favori Graf'ın karşısına çıkıyor ve hiç set vermeden mağlup ediyor. Yani gencecik yaşında o da, 17 yaşında. Kariyerlerinin en başlarında bu rekabetin aslında bir tohumlarını ekiyorlar.
Evet. Yani aslında o da dediğin gibi öyle genç başlıyor ama sen de söyledin hani Graf'ın artık orada karşısına çıkmaya başlıyor. Burada aslında Roland Garros Fransa açıktan da bahsetti Ozan. 1992'de aynı yılda bir Wimbledon finalinde aslında da karşılaşıyorlar orada. Hani onu almaya çalıştığını sen de söylemiştin.
Evet. <laughs>
Ama dediğim gibi o kadar kolay değil. Çünkü Wimbledon'ın aslında Steffi Graf için yeri farklı yine. Aynı yıl bir Wimbledon finalinde karşılaşıyorlar. Graf aslında o maç özelinde, ya o maç boyunca daha doğrusu Seles'e deyim yerindeyse pek de şans vermiyor. Oldukça iyi bir maç çıkartıyor Graf ve Seles'i yenip şampiyon oluyor. Burada tabii hani rekabetten ve slamlerden bahsettik. İkili arasında 4 tane Grand Slam finali oynanıyor. Üçünü Monica Seles kazanırken Graf sadece biraz önce bahsettiğim 92 Wimbledon finalini kazanıyor aslında. Finaller anlamında da böyle bir bilgi vermiş olalım.
Sonrasında rekabette 93'e geldiğimizde, 1993'e geldiğimizde aslında çok dramatik, çok acı bir olay yaşanıyor ve bu olay komple seyrini değiştiriyor rekabetin. Yani o makasın aslında Graf'ın 22, Seles'in 9 Grand Slam kazanmasının arkasındaki hikayenin ta kendisi aslında bu.
Çok, çok üzücü bir olay gerçekten.
30 Nisan 1993'te Seles Hamburg'da Magdalena Maleeva ile bir maç sırasında set aralarından birinde Graf'ın takıntılı bir hayranı Günter Parsch tribünden fırlayarak Seles'in omzuna yakın bir bölgeden Bıçaklıyor onu ve yani o zamanlar için büyük bir yankı uyandırıyor bu olay. Ve fiziksel yaralar nispeten yüzeysel olsa da saldırının yarattığı duygusal travma aslında bu Seles'te büyük bir travmaya yol açıyor.
Aslında onunla uzun süre devam etmesi çok normal tabii. Kolay bir olay değil yani.
Evet. Ya bir de bunu çok genç yaşında, 19 yaşında yaşıyor. Yani tabii ki de psikolojik olarak etkilenmemesi mümkün değil, evet.
Mümkün değil.
Sonrasında bir de hastanede tedavi olurken aslında babasına kanser teşhisi konuluyor. Onun haberiyle de sarsılıyor aslında. Babasının hayatındaki yeri çok ön planda, çok önemli. Ve bu dönemde de aslında Monica Seles'in yeme bozukluğu başlıyor. Sürekli işte fast food, cips, kurabiye gibi şeyleri çok tüketiyor ve kilolar da almaya başlıyor. Onunla da sonradan mücadele etmeye başlıyor. Zaten tedavisini tamamladıktan sonra da ABD vatandaşlığına geçiyor 94'te ve bir daha şöyle bir şey var Gunter Parche'la alakalı, onu söylemeyi unuttum. Suçlamalarla saldırı ve darp suçlarıyla yargılanıyor fakat akıl sağlığının yerinde olmadığı gerekçesiyle hapis cezasına çarptırılmıyor ve bu da aslında Monica Seles'e bir darbe vuruyor.
Evet.
Yani yine sırtından bıçaklanıyor aslında bu kararla da. Büyük tepki gösteriyor ve Almanya'da bir daha maça çıkmama kararı alıyor. Bir de bu aldığı kilolardan dolayı çok eleştiriler vardı. Hatta şöyle anlatıyor o dönemi. Mesela en ağır olduğum dönem 1997 Wimbledon'dı diyor. 15 kilo fazlam vardı. Çim kortta o ağırlığı taşımak mümkün değildi. Bir oyuncu kısa bir top attığında daha zayıf olsaydım o topa yetişirdim. Ve bu hareketi bedenim yüzünden mi yaptı acaba? Yetişemeyeceğini bildiği için mi yaptı diye düşünüyordu.
Düşündüğü için.
Ve bu da büyük bir içsel çatışma da yaşıyordu aslında bu olay nedeniyle.
Bununla ilgili sanıyorum sen aslında anlatmıştın bize. İstersen ondan da bahset. O dönemle ilgili bir kitap da kendi hazırlamıştı.
Ha, evet, bu yeme bozukluklarından bahsettiği bir kitabı var. Getting a Grip on My Body, My Mind, Myself adında. 2010 yılında yayınlıyor bunu da.
Zor bir dönem tabii ki Seles için.
Evet.
Yani hem sağlık sorunları yaşadığı o korkunç, hani talihsiz demek de aslında çok içimden gelmiyor. Korkunç olaydan sonra tabii sağlık sorunları da psikolojik olarak da babasıyla ilgili de sorunlar yaşıyor.
Korkunç.
Maalesef üzücü bir dönem onun için, zor. Burada ben şunu biraz aslında eklemek istiyorum. Yani sadece bu yaralanma konusu değil, kadın sporu ile ilgili, kadın tenisiyle ilgili aslında bir şeyler söylemek istiyorum ben. Ya kadınlar için aslında şu dönemde de çok kolay değil bazı şeyler. Kadının sporda yer alması. Eski dönemde bizim şu an 90'lardan bahsediyoruz ama onlardan öncesinde daha da zor. Hele yani tenis için de böyle bu, hani genel bahsediyoruz ama daha eskilere gittiğinde elbette ki daha da zor. Olimpiyatlardan belki bilenleriniz, anımsayanlarınız olacaktır. Hele 30'lara 20'lere gelindiğinde yani kadınların değil yarışması, izlemesi için dahi kılık değiştirmesi gerekiyor. Yani bu kadar büyük, bu kadar maalesef kötü durumlarla karşı karşıya kalıyorlar aslında. Yani onu da eklemiş olayım ben.
Ya bir de bıçaklanma olayının getirdiği böyle diğer sporcularda da bir tedirginlik oluyor. Acaba biri atlar mı?
Elbette.
Bıçaklanır mıyım ben de diye bir korku da getiriyor aslında.
Kesinlikle öyle.
Burada tabii bunu söyledikten sonra ben şunu da belirteyim. Seles'in aslında bu saha, kortlardan uzak kaldığı, tenisten uzak kaldığı bu dönemde tabii biraz Steffi Graf yavaş yavaş böyle kendi performansını göstermeye başlıyor.
Hı hı. Evet.
Biraz deyim yerindeyse kortlar ona kalıyor gibi oluyor aslında bu rekabette. Bu sırada Steffi Graf 5 Grand Slam daha kazanıyor. Böyle yavaş yavaş aslında kendini tekrar göstermeye, o performansından pasajlar sunmaya başlıyor diyelim.
Hı hı. Evet.
Tabii bundan sonra Seles'in bir de dönüşü var.
Evet, dönüşü hiç kolay olmuyor. 95'te WTA Tour'a geri dönüyor. 95'te ve 96'da ABD açık finallerinde finale yükseliyor. Ama her ikisinde maalesef Graf'a kaybediyor. Burada hem formsuzluğundan dolayı hem eski formunu bir daha yakalayamaması, o 93 öncesi formunu bir daha yakalayamıyor maalesef. 98 Fransa açık finalini de kaybediyor. Ve saldırının ardından 2000 İtalya açık dahil olmak üzere 6 WTA şampiyonluğu da kazanıyor. Evet.
Aslında burada ben şöyle bir Ozan müsaadenle araya gireceğim.
Hı hı.
Burada şimdi Ozan dönüşünden tabii bahsetti Seles'in ama zor bir dönüş gerçekten böyle bir olaydan sonra.
Evet.
Ancak aslında ne kadar belki de tenisi özlediğini ya da bu spordaki gücünü belki de gösteriyor.
Evet.
95 ve 96 üst üste 2 sene Amerika açıkta final oynamak böyle bir yani kaza demeye dilim varmıyor. Böyle bir olaydan sonra, böyle korkunç bir olaydan sonra zor gerçekten. Ama bunu başarıyor. Bu çok önemli.
Evet.
Şunu ekleyeceğim. 1996'daki Amerika açığı Graf kazanıyor ikisinde, evet, ama biz 1996'daki Amerika açıktan sonra aslında bu ikilinin son Grand Slam finali. Yani ikisinin arasındaki son Grand Slam finali ve bunu kazandıktan sonra bu maçın sonunda Graf şunları söylüyor.
Hı hı.
Önemli olan Monica'nın başına gelen şey ve nasıl baş ettiğiydi. Spor için korkunç olabilir ama daha korkuncu Monica'nın yaşadığıydı diyor. Aslında burada hani o Monica Seles'in yaşadığı olayla ilgili de belki kendisi de, ya belki değil elbette ki çok korkmuştur ve ona desteğini aslında burada belirtiyor.
Hı hı.
O da bence önemli, kıymetli böyle bir rekabette. Sonrasında ise 1999 yılına geldiğimizde ikili arasında bir Avustralya açık çeyrek finali, bunu Seles kazanıyor.
Hı hı.
Bir Roland Garros yarı finali, bunu da Graf kazanıyor. Bu Roland Garros finalinde o dönemin, o günün bir numarası Martina Hingis'i yenerek 22.
Hı hı.
ve son Grand Slam'ini kazanıyor Steffi Graf. Tabii elbette son Grand Slam finali diyorum. Kariyerde tabii hani 99 yılına geldik artık.
Evet.
Zaman ilerliyor. Biraz kariyerinin hani sonlarına geldiğini aslında hissediyoruz ufak ufak. Son olarak ise Wimbledon finalinde Lindsay Davenport'a kaybediyor ve aynı yıl tenisi bıraktığını açıklıyor Graf. Zor bir karar elbette onun için. Ama dediğimiz gibi hani zaman ilerliyor. Tabii yaşadığı sorunlar da var. Sakatlık, 3 yıldır slam kazanamıyor. Ve bu tabii ona emekliliğin yolunu açmaya başlıyor artık ufak ufak. Bu kararı vermesine sebep oluyor. Ve aynı yıl tenisi bıraktığını açıklıyor dediğimiz gibi. Şöyle bir şey söyleyelim.
Hı hı.
Ozan 15 maç olduğunu söyledi. Elbette ki biz hani şimdi 90'larda bir 10 yıllık bir süreçten böyle bir rekabetin dominasyonundan bahsediyoruz.
Evet.
15 maç az gibi gelebilir. Ancak dediğimiz gibi etkisi çok büyük. İkili toplamda 15 maç yapıyor. Graf 10 tanesini kazanırken Seles de 5 tanesini kazanıyor. Yani bu 15 maçın içinde de böyle bir bilgiyi, sonuç bilgisini de vermiş olalım.
Seles'in o zaman bir emekliliğine bakalım. O da aslında onda sakatlıklardan dolayı muzdarip oluyor. Aslında 2008'de duyuruyor. 2008 Kasım'da duyuruyor emekliliğini ama kariyerinin son maçını 2003 Roland Garros'ta oynuyor ve ayak sakatlığı nedeniyle de o sezonu kapatıyor aslında. Yani kısa süren kariyerine rağmen dünyanın en büyük tenisçilerinden bir tanesi olarak anılıyor ve bu rekabet de aslında tenis tarihinin en büyük rekabetlerinden birisi olarak lanse ediliyor. Navratilova'nın 2013 yılında yaptığı bir röportajda şöyle diyor. Eğer Seles bıçaklanmasaydı Margaret Court veya Steffi Graf'ın şampiyonluklarını değil en çok Grand Slam kazanan Monica Seles'in şampiyonluklarından bahsediyorduk diye bir şey diyor. Bunu aslında herkes düşünüyor tabii ki de. Yani eğer olmasaydı ne olurdu diye. Belki spor belli olmuyor ama.
Evet. Bunu bilemeyiz elbette ama herkesin aklında aynı soru var.
Evet, yani çünkü 93'e kadar 9 tane Grand Slam kazanan, pardon 8 tane, sonradan 9'u kazanıyor. 8 Grand Slam'le giriyor bıçaklanmadan önce ve çok da iyi ilerliyor.
Tam kariyerinin yükselişte olduğu zamandı.
Evet. Ya belki de babasının hastalığı da şey yapardı. Eğer o bıçaklanma olmasaydı. Hayatın ne getireceği belli olmuyor aslında.
Tabii biz biraz böyle hani çok üzgün, çok kötü bir olayla hani böyle tamamlamışız gibi oluyor ama şöyle biraz bölümümüzün seyrini değiştirelim.
Evet. Evet.
Ben bir maç anından bahsetmek istiyorum size. Şimdi Steffi Graf çok büyük bir kariyere sahip gerçekten. Çok önemli bir kariyeri var. Birçok şampiyonluğu var. 22 Grand Slam dedik. Ama çok da renkli bir kişiliği var bir yandan.
Hı hı.
Bugün hala bazı maçlarda Federer'de, Djokovic'te, çok daha günümüze yakın söylüyorum, işte Serena Williams'ta bu isimlerin de maçlarında gerçekleşiyor. Steffi Graf'ın da 1996 Wimbledon yarı finalinde Kimiko Date'le yaptığı maçta aslında bir komik bir an var. Ondan bahsetmek istiyorum. Öyle tamamlayalım. Bu maçta tam Steffi Graf aslında servis kullanacak. Tam servis hazırlığında. Hani o konsantrasyonu bugünden de yine birçoğumuz biliyoruz. Tam sessizliğin olduğu bir an servis kullanacak. Tribünlerden bir tenis sever İngilizce olarak bağırıyor ve şey diyor. Benimle evlenir misin diyor Steffi Graf'a. Herkes deyim yerindeyse korttaki herkes gülmekten kırılıyor. Steffi Graf'ın da elbette dikkati dağılıyor.
Evet.
O da gülmeye başlıyor.
<chuckles>
Ve birkaç saniye böyle durup güldükten sonra o da İngilizce olarak şey diyor. Kaç param var? <laughs> Yani bu sefer herkes bir kez daha gülüyor gerçekten. Rakibi de aynı şekilde.
Ve böyle hani tatlı, komik, ikonik bir an, böyle akıllara kazınan bir an olarak bizimle kalıyor. Biz böyle tamamlamış olalım bölümümüzü bugün. Yine çok keyifle, çok heyecanlı bir şekilde hazırlandık. Güzel içerikler çıkarmaya çalışıyoruz. Biz çok keyif aldık. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Lütfen videolarımızı izlemeyi, yorum bırakmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.